Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, eşi Sevcan Zorluoğlu ile birlikte önce Çatalçeşme mahallesinde ikamet eden 10 çocuklu Suriyeli aileyi ziyaret etti. Bir süre aile fertleri ve babayla sohbet eden Vali Zorluoğlu ve eşi Sevcan Zorluoğlu aileye yardımda bulundu ve çocuklara hediye verdi.
Nereden geldiniz?
لا، سوريا.
سوريا.
Neresinden?
حلب.
Halep'ten. Ne zaman?
من زمان هون يعني 7 أشهر.
آه.
إيه.
7 ay önce mi?
آه.
7 ay önce geldiniz.
بيت.
Hanımın mı o?
خانم.
Kaç tane çocuk var?
Çocuk و
هون.
10 tane. Çokmuş.
الحمد لله. الحمد لله.
Elhamdülillah.
حجي الزوجايك احتياج yok. تمام. لازم
أظن.
أذن.
Odun.
Gönderiyoruz efendim. Bugün öğleden sonra gelecek.
Bugün şimdi birkaç saat sonra gelecek odun. Söyle bakalım.
إيه. الله راجوز.
يعني بعد شوية يجيك الحطب.
الله دعاء يا رب.
Tamam.
حجة إن شاء الله حجة. الله يكتبه حجة يا رب.
وين الورقات عندك تبعات المي؟
Allah razı olsun.
Kömür yanmıyor mu bunda?
Kömür kullanmıyorlar. Kömür getirdik de
شقته.
لا.
Neden?
كم شقت واحدة
astım hastası olduğu için kömür kabul
He.
He.
سيارة التحتانية.
etmemişler.
O zaman odunlarını verelim.
لا
Ne kadar odun vereceksin?
Odunları vereceğiz.
Kalın.
İlaç.
لا السوق.
Su.
Faturaları söylüyor.
Tamam.
لا هو اللي بس لحية عمار بس لحية.
جيران تمام. سوق شاي.
شو
Daha sonra Rüstempaşa Mahallesi'nde yaşayan bir başka Suriyeli aileyi ziyaret eden Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu ve eşi Sevcan Zorluoğlu ailenin 300 çocuklarına altın taktı. Aileye yardımda da bulunan Zorluoğlu çocuklara çeşitli hediyeler verdi.
Yok erkek.
Mobilya usta.
Mobilya ustası.
Evet.
Hmm.
Yani Türkiye Elazığ bir sene.
Amca. Amca.
Bir senedir buradasın.
Evet.
Hmm. İbrahim mi bu?
Bu İbrahim.
Bu İbrahim. Maşallah, maşallah, subhanallah.
Tahsin طلعيهم.
Bu İbrahim, bu Musa.
Musa Tahsin.
Tahsin.
Evet.
Hmm.
Ziyaretler hakkında bir değerlendirmede bulunan Vali Zorluoğlu şunları kaydetti. Suriyeli misafirlerimizi kaldıkları evlerde eşimle birlikte ziyaret ederek ihtiyaçlarının olup olmadığını görmek istedik. Şunu memnuniyetle ifade edebilirim ki devletimiz tüm olanaklarını kendi vatandaşlarımızda olduğu gibi Suriyeli misafirlerimizin ihtiyaçlarının karşılanmasında da kullanmaktadır. Hayırsever insanlarımız da bu noktada önemli katkılar sağlamışlardır. Suriyeli misafirlerimiz ülkelerindeki sorun giderilene kadar devletimizin ve bizlerin misafiri. Onların her türlü ihtiyaçlarının giderilmesi için her türlü imkan kullanılmaktadır, dedi.